Arkadaşlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, şurada kömürler var. Hemen şu kömürleri toplayayım. Ee, şöyle. Bu arada gelen yorumlarınızı okuyorum. Şöyle kazalım. Kömür. Heh. Burada. Şuradan aşağı inelim. Ee, aşağıda iskelet var. Şöyle inelim. Aşağı. Aşağısı ana baba günü. Tamam. Creeper patladı, öldü. Öldürdü. Tamam. Aa! Zombi köylü. Hayır! Öldüm ya. Neyse, o maden neredeydi? Şimdi hemen o madenin gidelim. Ee, gidelim gidelim gidelim. Ee, dur şurada odun varmış. Şu odunu kazalım mı? Şöyle. Gidelim. Kılıcı alalım. Şu bu benim önceki geldiğim maden. Aa evet, galiba orası. Yok, orası değil. Ee, şuradan inelim şöyle. Burada hadi be bir redstone falan filan çıksın. Kömür var. Ama redstone gibi şeyler yok. Hmm. Demir de yok burada. Burada şu an sadece kömür ve bakır var. Hmm. Oh. Abi bu ne? Oha, zırhlı zombi geldi. Oo, burası çok iyi. Çok fazla demir var.
Kaç tane demirim oldu ona göre set yapacağım. Aa, zombiden set düşmüş. Giyelim. Şimdilik işe yarar. Oo, bir tane daha demir buldum. Burada çok demir varmış. Ha, dur yukarıdaki kömürleri alayım. Çubuğum var. Yukarıdan gideceğim, kömür alacağım. Sonra geri döneceğim buraya. Ha, bu da varmış kömür. Hayır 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 hayır. Ölüyordum. Ölüyordum oğlum, üstüme çakıl düştü. Hemen şöyle gidelim yukarı. Yukarıda çok fazla kömür vardı. Ha, şu. Şurası. Çıkalım. Hı, şurada. Bakırı kazalım. Oo, çok fazla kömür var. Oo, kömür cennetine denk geldim ben yine. Bu arada önceki bölümü izlemeyenler izlesin. Orada da bayağı şeyler oldu. Hemen kazalım şuraları. Aa, dur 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 ben meşale yapayım. doksan dokuz artı. O çok fazla meşale yapabiliyorum. Şöyle yapalım. Oo, iki, iki stek. Çok iyi. Oğlum, kömürler de çok işime yarar. Tahta kazmayla kazayım da taş kazmam gitmesin. Şöyle kazalım hemen. Burada da ne çok kömür var ya. Taşım var mı? Var. Taş kazma yapıyorum ben. Yedek olarak. Yedek olarak yanıma taş kazma yapmam lazım. Bir sürü. Ha bak, demir kask. Sonra koyun bunu yapmak için bir tane makas yapalım mı? Yüne ihtiyacımız olursa diye. Ne olur ne olmaz diye. Dört tane odun bence ev yapmaya yeter. O yüzden daha bir şey yapmayacağım. Şimdi yedek bir tane taş kazmam var. Hatta çok fazla var. Bakayım kaç tane vardı. Evet, şu kaç tane var? Üç tane yedek kazmam var. Tamam. Aa, burası uçurum bak. Buradan dedim ve düştüm. Oo, neyse çok fazla var. O diğer kömürleri de yakıt olarak kullanırız.
Şimdi inelim aşağıya. Çok fazla meşalem var çünkü. Ee, şöyle çıkalım şuradan. Şöyle kazdık. Hmm. İşte keşfedemediğimi evet. Tam olarak. Ee, şöyle gidelim. Demir var. Elmas yok mu? Demir taşa geliyoruz herhalde. altmış dört alalım. Gidelim. Oo, do. Oha, çok fazla demir var. Ben bu demirleri alayım. Demirden set yaparız. Şu anda deri setim var. Sadece kaskım demir. Şu önce biraz geriye gidelim. Geride de demir vardı. Burada. Şöyle kazalım hemen. Şuradan inelim aşağıya. O zombi var. Dur. Zombi öldürdük. Şimdi şuradan çıkalım. Demir kılıçlı zombi var. Öldüm. Demir kılıç aldım. Demir kılıç. Çok iyi. Çok iyi bir haber. Demir kılıç bayağı iyi. Bayağı hasarlı ama. Bayağı hasar görmüş. Çok hasar görmüş. Burada bir şey yok. Şuradan şöyle çıkalım. Çık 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 çık. Ha, burada bir şey yok. Aşağı inelim. Bu madende çok bir şey yok yani. Kömür, demir ve bakır var. Yani ben bir redstone falan filan beklerdim. Ama çıkmadı. İlk önce demir kılıcı kullanayım. Ee, hemen gideyim şuradan. Ee, şöyle. Şuradan. Buradan yolumuz kapanmış. Dur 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 dur. Demir kazmayı harcamayacağım. Daha da fazla çakıl düştü. Bu ne? Böyle gidelim. Yukarıdaki kömürlerin tamamını almadım bilerek. Ee, şöyle çıkalım. Şunları alalım. Hem bari yolumuza çıkmışken. Çok fazla çıktı. Kazmam kırılacak. Oha! Burası kömür madeni mi ne?
Bu ne oğlum? Çok fazla kömür var. Heh, kazmam kırıldı. Şunu şuraya alalım. Yedek kazmalarımdan birini şuraya alalım. Sekizinci seviye oldum. Şöyle kazalım. Ee, başka bir şey var mı? Yok. Tamam, çıkalım buradan. Ee, gidelim. Geriye gideceğim. Buradan çıkıyorum. Gece mi oldu? Yatak yatak yatak. Yatak yanımda. Şuradan. Ha, taş blok. Taş blok. Geç şunu yerine. Tamam. Oo, uyumam lazım. Acil uyumam lazım. Yoksa bu zombiler beni bulur. Uyu. Tamam. Yataktan çıka basmışım. Şöyle yattık. Şunları kır. O zombi. Ha, gel bakayım sen. Gel. Düştü. Tamam. O öldü. Şöyle çıkalım. Tamam. Buradan da çıktık. Hayır hayır. Hayır, yanıyorum. Yanıyorum. Öldüm. Neyse, ben demirleri pişireceğim. Şöyle pişirelim şunları. Ee, sonra gideyim biraz şey alayım.
Gidip biraz koyun keseceğim. Hmm, kesin var. Ne bu iskelet? Bu iskelet gelsin bakalım. Gel buraya iskelet. <clears throat> Şöyle. Öl hadi öl be. Tamam öldü. Ok çıktı mı? Ah be çıkmamış. Ok, ok çıkmış da yay çıkmamış. Şunu yünlerini keseyim. Kes kes kes. Kırk. Tamam. Geldi mi? İki tane yün. İyi. Sonra şu koyunun yünlerini keselim. Yün. Tamam. Kaç tane yünüm oldu? Üç. Ee, başka yapılabilecek başka bir şey yok da ben fırını nereye koymuştum ya? Fırın tepelerde bir yerdeydi galiba. Abi hayır. Fırını kaybetmek istemiyorum. Şimdi o kadar demir koydum ben onun ya. Ya hayır. Ben onun içine o kadar demir koydum. Burası benim doğduğum yer. Allah. Şöyle gidelim. Nerede ya? Bulamıyorum. Arkadaşlar görebildiyseniz yorumlara yazın. Nerede? Ee, şuraya doğru gidelim. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bu demirler gitti. Şöyle crafting e, alalım crafting'i şöyle. Ee, ne yapsak? Ben ev yapmaya başlasam mı? Gideyim ev yapmaya başlayayım ben.
Ee, şöyle gidelim. Aa, burası benim girdiğim ilk maden. Dur, ben burada aşağı inmiştim. Buradan gideyim şöyle. Buradan demir toplamıştım. Ee, şuradan ineyim. Şöyle gideyim. Ee, şunu alayım. O kömür fırında kaldı. Oha. Oha. Çok fazla kömür çıktı. Şu anda her yerim kömür. Ne oluyor? Şöyle kazalım. Oo, çok fazla kömür çıktı. Neyse, bu kadar kömür kazmak yeter. Şimdi ben gideyim ev yapmaya başlayayım. Odun toplayayım biraz. Sonra ev yapayım. Biraz küçük bir ev olacak. Böyle üst üste beş tane dizsem. Yanlara da beş, üstte de beş olur. Tamam. Şöyle gidelim. Şöyle toplayalım odunu. Fazla odun toplamam lazım. Ev yapabilmek için bayağı fazla oduna ihtiyacım var. Sonra böyle gidelim. Şöyle kazalım. Tamam, şimdi bunları çevirelim. yirmi dört tane bayağı kazmışım. Şöyle. Hadi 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 hadi. Oha, çok çok fazla oldu. Şimdi ev yapacak düz bir alana ihtiyacım var. Ve o düz alanlarda genelde böyle sahil, deniz kenarı gibi oluyor. Şöyle gidelim. Oo, çok büyük bir maden buldum. Yanlışlıkla giderken bu derin taş kayalarına iner mi? Oo, dur dur dur. Aa, demir var, demir var. Benim için iyi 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 bir haber. Tamam. Maden daha devam ediyor. Bitmemiş. Daha devam ediyor. Öyle buglandı oyun ya. Şuradan devam edelim. Şimdi slash kill yazalım şuraya. Hadi hadi. Slash Kill.
I am
Gidelim. Düz bir alana ihtiyacım var. Aa dur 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 dur. Burada bir maden daha var. Burası. Ama burada çok bir şey yoktu. O yüzden es geçiyorum. Buraya. Ee, şöyle düz bir alan. Herhangi bir düz alan. Şurası olur mu ya? Yok olmaz. Burası çok küçük gelir. Ee, burası da olmaz. İyice düz büyük bir alan lazım. Bir de ağaç olmaması lazım biraz. O da alanı darlaştırıyor. Buraya olabilir bak. Buraya olur. Şöyle bir. Şöyle tek kapı yapacağım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şu ağacı kesmem lazım. Hemen. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Bay bay.